Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil feracehum vel'an a'dâehum. Bir iki kelime selavatın devamındaki söylemiş olduğumuz eklerle alakalı sohbet edelim. iki üç dakika kadar e, yayına giren arkadaşlar girsinler. Öyle Kur'an-ı Kerim başımıza koyma ibadetimize başlayalım. <clears throat> Selavatın orijinalindeki buyurur Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Devamında dört tane ek zikirle selavatı süslemek ve selavatı daha güzelleştirmek mümkündür. Bunlardan birisi ve'accil feracehum, ikincisi vel'an a'dâehum, üçüncüsü vahşurna ma'ahum ve dördüncüsü <clears throat> ve sehhil mehracehum. <clears throat> Yani tamamında şöyle olmuş olur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil feracehum vel'an a'dâehum vahşurna ma'ahum ve sehhil mehracehum. Allah'ım senin selat ve selamın peygamber ve onun tertemiz ailesinin üzerine olsun. Ve onların vesilesiyle, onların sebebiyle bizlerin e, derecelerimizi, makamımızı senin katında bizler için yükselt. Ve accil ferecehum. Ve onların dönüşünü, bizim Şia'nın mektebimizin e, ayrı bir inancı, ric'et inancı. Yani İmam Zaman Ağa'nın zuhurundan sonra imamlarımız ardı ardına tekrardan bu aleme rucu edip kendi zamanlarındaki katillerden, kendi zamanlarındakilerden her imamımız öcü alacak ve İmam Hasan Askeri Aleyhisselatü Vesselam dönemine kadar, onun döneminde de artık kıyamet yavaş yavaş hazırlanmış olacak. Allah'ım sen onların gelişlerini çabuklaştır. Ve accil ferecehum. Vel'an a'dâhum. Allah'ım din ki muhabbet ve düşmanlıktan ibaretti.
Birincisi muhabbetimizi gösterir Ehl-i Beyt Aleyhisselatü Vesselam'a ki onların gelişlerini çabuklaştır. İkincisi vel'ane a'dâehum, yani onların düşmanlarına lanet et. Lanet rahmetin tam tersidir. Yani deyir ki Allah'ım sen onlara rahmet gözüyle bakma. Biz onlardan rahatsızız. Biz onları sevmiyoruz. Sen de kendi rahmetinden onları uzak ele. Vela vel'ane a'dâhum, yani bütün düşmanlarına ki bu düşmanlar elleriyle, dilleriyle, cepleriyle, her ne şekliyle peygamber ali peygambere düşmanlık yapırlarsa sen onlara lanet ele, yani rahmetinden onları uzak ele. Üçüncüsü olan ma'hum ve hşurna ma'hum. Yani bizi onlarla haşreyle. Kıyamet günündeki herkes sevdiğiyle, herkes takip ettiğiyle, herkes arkasında gittiğiyle, herkes imamıyla yevme ned'u kullu nasin bi imamihim. Bütün insanları biz imamlarıyla e, çağıracağız kıyamet gününde. Bizleri onlarla <clears throat> haşreyle. Ve sehhil mehracehum. Ve onların gelişlerini bizlere kolaylaştır. Yani e, İmam Zaman Ağa'nın geldiği dönemde çok farklı olaylar gelişecek. Şu anda çok detayından ve teferruatından bahsetmek istemiyorum. İmam Zaman Ağa geldiğinde onun gelişi insanlığa ağır gelecek. Birçok şeyden vazgeçmemiz gerekecek, birçok şeyi bırakma, bırakmamız istenecek. Bazı hükümlerde değişiklikler olacak. Bu insanoğluna ağır gelecek. Bununla alakalı birçok hadisimiz ve buyruğumuz var. Bir ki ilahi o ki ağır gelecek İmam Zaman Ağa geldiğinde bazı hükümler bizlere, bize İmam Zaman Ağamızın gelişini <clears throat> kolaylaştır. O ağır hükümlerin bize biraz daha basit gelmesini nasip eyle. İnşallah <clears throat> Allah Azze ve Celle okumuş olduğumuz selavatlarımızın hürmetine Peygamber ve Ali Peygamber'in şefaatinden ve onların muhabbetinden ve sevgisinden bizleri ayırmasın. Rabbimizin bize vermiş olduğu en büyük nimetti bu. Kur'an-ı Kerim'de buyurur, سُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Gerçekten de ve gerçekten de sizlere verilmiş olan nimetlerden sual edilecek. Sizlere verdiğimiz nimetlerden sorguya çekileceksiniz.
İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam'a gelir birisi arz edir, ağa buradaki Allah Azze ve Celle buyurur, nimetlerden kıyamet gününde sorguya çekileceksiniz. Bu nimetlerden kasıt nedir? İmam Sadık Aleyhisselam buyurur, diğerleri dışarıda din dersi anlatan dinsizler. Bununla alakalı ne görüş sunurlar? Değiller ki ağa, dışarıda diğer din anlatanlar değiller ki işte Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği bütün nimetlerden, yediğimiz, içtiğimiz, ekmeğimizden suyumuza verdikleri bütün nimetlerden sorguya çekileceğiz. <clears throat> İmam Sadık Aleyhisselam buyurur, vallah yalan konuşurlar. Allah Azze ve Celle verdiği yeme içmeyin hesabını kıyamet gününde sormaz. Buyurur ki siz cömert bir adam olarak evinize gelen bir insana evden çıkarken, evden ayrılırken yiyip içtiğinin hesabını soruyor musunuz? Mesela böyle düşün, senin evine misafir gelip, çağırıpsan gelip, ki hepimizi Allah gönderip bu aleme. Çağırıpsan gelip, adam dışarı çıkarken işte sen bir kap pilav yedin, yüz gram et yedin, üç bardak çay içtin, işte bir dilim baklavadan yedin, işte şu kadar salata yedin, senin borcun bu kadar. Çıktığı zaman bu adamın bizle alakalı görüşü ne olur ev sahibiyle alakalı? Neler olabileceğini az buçuk hepimiz tahmin ederiz. Allah Azze ve Celle ki bizi bu aleme gönderip ve rızkınız benden de buyurup, rızkınıza ben kefilen buyurup, yiyip içtiğimizi kıyamet gününde demez ki ya Fatih sen kıyamet, dünya yeryüzünde işte şu kadar sene yaşadın, bu kadar sene zarfında bu kadar ekmek yedim, bu kadar litre su içtim, bu kadar litre şundan istifade elədim, bunların hesabını ver. Bu değil. Bu Allah Azze ve Celle'nin keremine yakışmaz, mertliğine yakışmaz, cömertliğine yakışmaz. Haşa Allah Azze ve Celle'ye bu tabiri caizse atılmış bir iftira olar. Ki Allah Azze ve Celle ki herkesten cömert ve mertti. Sen kalkıp diyesen ki Allah Azze ve Celle bana verdiği nimetleri kıyamet gününde hepsinden bir bir sual eləyecek. Adam erz eləyir ya İmam Cafer Sadık Aleyhisselam. Peki nedir o nimetler ki Allah Azze ve Celle bize verip kıyamet gününde de sualini ve e, bize soracak? İmam Sadık Aleyhisselam buyurur ki o nimet biz Ehl-i Beyt Aleyhisselatü Vesselam bize karşı yapmış olduklarınızdan kıyamet gününde hepiniz sorguya çekileceksiniz. Bizim hakkımızı ne kadar savundunuz, bizi ne kadar müdafaa ettiniz, bizi ne kadar insanlara anlattınız. Bunların tamamından kıyamet gününde sorguya çekileceğiz. Rabbim imamlarına karşı vazifesini tam anlamıyla yerine getirenlerden olmak cümlemize nasip etsin inşallah. <coughs> Evet, Kur'an-ı Kerim başa koyma ibadetimize başlıyoruz. Allah Azze ve Celle cümle ibadet edenlerle birlikte bizlerinkini de dergahında kabul buyursun inşallah. Ben yavaş yavaş okuyacağım. Sizler de inşallah benimle birlikte e, yapabildiğiniz kadarını tekrar edin. Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir sayfasını önünüze açın. Hangi sayfası olursa.
O yazılarını, o güzel yazılarını Kur'an-ı Kerim'in seyrederekten e, söylemiş olacağım zikirleri tekrar edin inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi kitabikel munzel ve ma fihi ve fihi ismukel ekber ve esmaukel husna ve ma yukhafu ve yurca en tec'aleni min utekaike minen nar. Her ne niyetiniz var, her ne dileğiniz var, her ne isteğiniz varsa isteyin Allah Azze ve Celle'den. Birbirimiz için inşallah dua eleyek. Allah Azze ve Celle hepimizin hakkında hayırlı olan nedirse onu nasip eylesin. İsteyin Allah Azze ve Celle'den her ne niyetiniz varsa. İltiması dua. Allahümme salli. <clears throat> Evet, Kur'an-ı Kerim'i kapatın. Herkes koysun Kur'an-ı Kerim'i kapataraktan başının üzerine söylemiş olduklarımı tekrar edin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bihakki hâzel Kur'an ve bihakki men erseltehu bihi ve bihakki kulli mu'minin medahtehu fih ve bihakkike aleyhim fela ahade a'rafu bihakkike mink.
On defa deyirik. Bike ya Allahu, bike ya Allahu, bike ya Allahu, bike ya Allahu, bike ya Allah, bike ya Allahu, bike ya Allahu, bike ya Allahu, bike ya Allahu, bike ya Allah. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bi Muhammedin, bi Muhammedin, bi Muhammedin, bi Muhammedin, bi Muhammed, bi Muhammedin, bi Muhammedin, bi Muhammedin, bi Muhammedin, bi Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Bi Aliyin, bi Aliyin, bi Aliyin, bi Ali, bi Aliyin, bi Aliyin, bi Aliyin, bi Aliyin, bi Ali. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bi Fatıma, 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 bi Fatıma. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. <clears throat> Bil Hasani, bil Hasani, bil Hasani, bil Hasani, bil Hasan, bil Hasani, bil Hasani, bil Hasani, bil Hasani, bil Hasan. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bil Hüseyni, bil Hüseyni, bil Hüseyni, bil Hüseyni, bil Hüseyin, bil Hüseyni, bil Hüseyni, بالحسين بالحسين بالحسين. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. بعلي بن الحسين، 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 بعلي بن الحسين. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. بمحمد بن علي، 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 بمحمد بن علي. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. بجعفر بن محمد، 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 بجعفر بن محمد. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. بموسى بن جعفر، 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 بموسى بن جعفر. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. بعلي بن موسى، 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 بعلي بن موسى. <clears throat> Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Bi Muhammed ibn Ali, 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 bi Muhammed ibn Ali. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. <coughs> Bi Ali ibn Muhammed, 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 bi Ali ibn Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bil Hasan ibn Ali, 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 bil Hasan ibn Ali. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bil hücceti, bil hücceti, bil hücceti, bil hücceti, bil hücce, bil hücceti, bil hücceti, bil hücceti, bil hücceti, bil hücce. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracehum. Allahümme inna nes'aluke ve ned'uk bismikel azimil azam el-azz el-cellel ekrem bi imam zamanina ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya mugallibel kulub, sebbit gudumina ve kulubina ala dinik. İlahi bihakkı Muhammedin seyyidil enbiya Ve bihakkı Aliyin seyyidil evsiya. Ve bihakkı Fatıma seyyidetin nisa. Ve bihakkı Hasan seyyidin nuceba. Ve bihakkı Hüseyin seyyid-i şühedâ. Ve bihakkı itretihi ve zürriyeti saadat-ı ezkiya. İlahi bu elleri iki dergahına çevirdik ya Rabbel Alemin. Bu ellerimizi boş ve naumid geri çevirme. Evvelen İmam Zaman ağamızın zuhurunda tecil inayet ele. Ağamızın o nazenin ve güzel kalbini bizlerden hoşnut ve razı eyle. Ya Rabbel Alemin, amal ve ibadetlerimizi bu aziz Kadir gecesinde cümlemizden be ehsenil vecih, en güzel şekliyle bizlerden kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, hakkımızda hayırlı olan her nedirse onları cümlemiz için sebt ve zebt eyle. Ya Rabbel Alemin, envatımızın, ölenlerimizin, aba ve ecdadımızın ruhlarını şad eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, evlatlarımızı, torunlarımızı, ailelerimizi afat-ı beliyyatından hifz eyle. Yerin, göğün, zemin o zamanın şerrinden cümlesini muhafaza eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, aziz Kadir gecesine bağışla cümle hastalarımıza şifayı acil inayet eyle. Ya Rabbel Alemin, cümle okuyan gençlerimize zihin açıklığı ihsan eyle. Cümle çalışan gençlerimize Halil İbrahim bereketi nazil eyle. Ya Rabbel Alemin, hiçbir evin ekmek götürenini, çörek götürenini kendi evin ailesine karşı mahcup etme. Ya Rabbel Alemin, yaşamış olduğumuz hayat şartlarından bizleri hiçbir zaman geriye salma. Ya Rabbel Alemin, onurumuzla, şerefimizle, namusumuzla, haysiyetimizle bu alemde, bu memlekette yaşamayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, nasıl gurur ve onurumuzla geldikse aynı şekliyle bu alemi terk etmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu Kadir gecesini bizlerin son Kadir gecesi, son ehya gecesi karar verme. Ya Rabbel Alemin, Kerbela-i Mualla'yı bizlere nasip eyle. Necefül Eşref'i bizlere nasip eyle. Meşhed-i Mukaddes'i bizlere nasip eyle. İlahi Kazımeyni, Samirrai Şam'ı, Hanım Zeynep'in Şam'da ziyaretini cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Kerbela-i Mualla'yı bir daha görmemiş, görmeyenlere orayı görmeden bizleri bu alemden aparma. Ya Rabbel Alemin, son nefesimize kadar bizleri Peygamber Ali Peygamber'in yolundan ayırma. Bu nimeti ki bizlere eda et, eta eləyib sən ilahi nimetin hakkını hakkıyla eda edenlerden olmak bizlere nasip elə. Peygamber Ali Peygamber'in kıyamet gününde benim dostlarımdandı, bizim müminlerimizdendi dediği kullardan olmak bizlere nasip elə. Günahlardan, şerlerden, şer işlerden, fısk-ı fucurdan bizleri uzak elə. Ya Rabbel Alemin, bu əziz gecənin hürmətinə bağışla. Bugüne kadar bildiğimiz, bilmediğimiz, işlemiş olduğumuz hatalarımızı bizlerden qələm əffi çək. Ya Rabbel Alemin, günahlarımızı əff elə. Ya Rabbel Alemin, Cümle e, yeryüzünde yaşayan mümin müminatla birlikte ilahi ya Rabbel Alemin bizleri de Müslüman ve mümin olarak bu alemden göçmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin Ramazan ayı boyunca yapmış olduğumuz ibadet ve itaatlarımızı, teziye ve musibetlerimizi, oruç ve namazlarımızı bizlerden en güzel şekliyle dergahında kabul eyle. Hakkı Muhammedin ve aleyhi ve lillahil Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin inşallah cümlemizden. Ee, nasip olursa üçüncü Ehya gecesinde normal e, sohbetimiz ve Kur'an-ı Kerim başımıza koyma programından sonra nasip olursa Cevşen-i Kebir duasını da, yani onların dışında Cevşen-i Kebir duasını da üçüncü Ehya gecesinde nasip olursa birden yüze kadar tamamını Allah kısmet eleyerse burada okumaya çalışacağız. İnşallah dinlemek isteyenler olsa üçüncü Ehya gecesinde hem Kur'an-ı Kerim başa koyma ibadetimizi, hem sohbetimizi, hem de Cevşen-i Kebir duamızın tamamını Rabbim inşallah cümlemize nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.